Sevgili öğrenciler, bir metni dinlerken veya izlerken uymamız gereken kurallar nelerdir? Hatırlayalım. Dinleme, izleme kuralları. Dinleme ya da izleme yapacağınız ortamın uygunluğunu gözden geçiriniz. Dinleme ya da izlemeye başlamadan önce dik oturunuz. Dinleme ya da izleme esnasında sessiz olunuz. Metni dikkatli bir şekilde dinleyiniz ya da izleyiniz. Dinleme ya da izleme esnasında konuşmaya dahil olmak için uygun zamanda söz alınız. Hazırsak haydi başlayalım.
Unutulan Oyunlar. Mete, her çocuk gibi oyun oynamayı çok seven, hayal dünyası geniş bir çocuktu. Pek çok oyuncağı vardı. Uzaktan kumandalı arabalar, elektrikli trenler, robotlar, daha neler neler. Çocuklar, sizin hangi oyuncaklarınız var? Bu oyuncakların arasına yeni bir oyuncak daha katılmıştı. Bir maket uçak. Mete, maket uçağını dedesine göstermek için sabırsızlanıyordu. Mete'nin dedesi Hakkı Bey, Mete'lerle yaşıyordu. Mete dedesini çok sever, onunla sohbet etmekten çok hoşlanırdı. Bir gün, "Dedeciğim, bugün sana ilginç bir şey göstereceğim. Benimle bahçeye gelir misin? Görünce çok şaşıracaksın," dedi. Dedesi meraklı gözlerle, "Tabii gelirim. Hem ektiğim çiçekleri de sularım. Sen de bana yardım edersin," dedi. Bahçeye indiler. Mete dedesine maket uçağını gösterdi. Birlikte uçağı havalandırmaya çalıştılar. Birkaç denemeden sonra uçak havalanmıştı. Dedesi maket uçağın gökyüzünde süzülmesine çok şaşırmıştı. Dede ile torun uzun süre uçak uçurdular. Sırada çiçek sulamak vardı. Bir yandan çiçekleri suluyor, bir yandan da sohbet ediyorlardı. Çiçekleri sulama işi bitince dedesi, "Çok yoruldun evlat, gel biraz dinlen. Sen dinlenirken ben de sana bir şeyler anlatayım," dedi. Mete dedesinin anlatacaklarını merak etmişti. Dedesi, "Oyuncağın beni şaşırttı ve çocukluğuma götürdü." Çocuklar, sizce oyuncak bir kişiyi geçmişe götürebilir mi? Ne demek istiyor olabilir?
Küçükken benim de bir uçağım vardı. Benimki tahtadandı. Seninki gibi uçmuyordu ama ben onu hayallerimde hep uçururdum. Onunla çölleri, denizleri aşardım. Çocukluk hayalimin gerçekleştiğini görmek beni hem şaşırttı hem de heyecanlandırdı, dedi. Mete de heyecanlanmıştı. Dedesi devam etti. Çocukluğumda oynadığım oyunlar da, oyuncaklar da şimdikilerden çok farklıydı. Bunların bazıları değişti, bazıları da unutulup gitti. En çok da unutulan oyunlara üzülüyorum. Şimdiki çocuklar hiç bilmiyorlar o eski oyunları. Mete merakla sordu. Dedeciğim, bana biraz anlatır mısın? O oyunlar nelerdi? Dedesi, mesela topaç çevirmece oynardık. Sabırla ve dikkatle ipi dolar, topacı atarak döndürmeye çalışırdık. Mete dedesini dikkatle dinliyordu. Bir de çember çevirmece oynardık. Telden yapılan çemberleri uzun bir demir çubukla çevirirdik. Çemberi düşürmeden en ileri götüren kişi birinci gelirdi. Dedesi gün boyu Mete'ye geçmişteki oyunları ve oyuncakları anlattı. Mete de merakla onu dinledi. Mete dedesinden adını hiç duymadığı birçok oyun öğrenmişti. Oyunların adları çok ilginçti. Tombik, Beştaş, Bezirganbaşı, Çelik Çomak. Mete öğrendiği oyunları bir an önce arkadaşlarıyla oynamak istiyordu. O gün dedesine bu güzel oyunları arkadaşlarına öğreteceğine ve unutturmayacağına söz verdi.
Bu kitap için yazılmıştır.